Bıçaksız çok yakın bir dostumla e, hobi mantığıyla aslında yola çıkılmış. Güzel bir mekan yapalım, eşimizden dostumuzla oturabileceğimiz, keyifli anlar geçirebileceğimiz, e, hakikaten böyle hem yemekleriyle hem e, oturma alanından keyifli bir yer olsun istedik. Öyle oradan yola çıkıp buralara kadar geldik. Özenilerek her bir alanı çok böyle ciddi e, mimarların eşliğinde güzel bir şekilde yapılmış bir alan burası. Ama e, fiyatlarımızdan da çok iddialı olduğumuzu misafirlerimiz geldiği zaman göreceklerdir. Yani her kesime hitap ediyoruz diyebiliriz. Çok rahatlıkla diyebileceğimiz bir cümle.
Bıçaksız uzun süre pişmiş etler konusunda e, bir eksikliği ortadan e, kaldırmak için aslında kurulmuş bir işletme. Çünkü et restoranı denildiği zaman çoğunlukla hep kısa sürede işte steak tarzı diyebileceğimiz bifteklerin hızlı bir şekilde pişirilip servis edilmesiyle oluşan bir genel et restoranı konsepti var. Biz ise etin ruhunun olduğunu ve yeterince uzun süre pişirildiğinde bu ruhun en doğru hale ulaşacağını ve uzun süre pişirilmiş etlerin bu anlamda diğer etlerden farklı olduğunu iddia ediyoruz. Bu konudaki eksikliği gidermek üzere kurulmuş bir işletme burası. İsim aslında bizim e, ismimizle müsemma bir işletme burası, Bıçaksız. Biz standart serviste bıçak sunmuyoruz. E, çünkü yeterince uzun süre pişirilmiş etlerin e, artık bıçağa ihtiyaç duymadan yenebileceğini e, görüyoruz, bunu iddia ediyoruz. Bu yüzden de iki çatalla standart servisimizi sunuyoruz. Burada herhangi bir şekilde kahvaltı servisinde yağ, reçel sürmenin dışında bir bıçak sunmadığımız için de ismini Bıçaksız olarak düşündük. Buradaki bütün konuyu özetlemek için. Burada insanların hani çok uzun süre pişmiş etler üzerine özel uzmanlık içeren bir işletmede, bu şekilde bir mekanda en lezzetli, en doğru şeyleri, en iyi soslarla, en iyi düşünülmüş yan ürünlerle birlikte tüketirken ana konu aslında bunları böyle evlerin arka bahçesinde, kendi eşleriyle, dostlarıyla, kendi aileleriyle böyle özel bir alanda tükettikleri bir havayı oluşturmak aslında en önemli konu bu. Bunun için de sosyal mesafeye hem riayet ettiğimiz hem yeşillikler içerisinde aslında kendi evimizin arka bahçesi nasıl oluşursa bunu ortaya koymaya çalıştığımız bir konsept çalışmamız oldu. Yaklaşık altı aylık bir süreç oldu bu.
Ee, ve bunun ilk üç aylık dönemi işte bu konseptin oluşturulması, gerekli argümanların seçilmesiyle ilgili. Son üç aylık dönemi de uygulamasıyla ilgili geçti. Çok iyi bir mimari ekiple, çok iyi bir uygulama ekibiyle çalıştık. Ve ondan dolayı da tam kafamızdaki şeyi yansıttığımızı düşünüyoruz mekanda. dört yüz kişilik bir kapasitemiz var. Ee, ama tabii muhtelif bölümleri var. Localarımız, çardaklarımız, işte ön bahçelerimiz, arka bahçelerimiz. Ee, bunların hepsi birlikte faaliyette olduğu bir anda dört yüz kırk kişiye kadar çıkabiliyor kapasitemiz. Bizim e, yani sadece bu gibi mekanların bir şeyleri yemek için e, ve işte bazı zamanları geçirmek için yerler olmadığını düşünüyoruz biz. O yüzden e, misyonu olan bir işletme olması burasının için her zaman çok önemli. Bu yüzden de biz bir yemek kültürü merkezi olurken aynı zamanda hem e, buradaki misafirlerimizin sürdürülebilir tarım ve hayvancılık konusunda da e, daha e, bilinçli oldukları, farkındalık oluşturdukları, e, işte e, küçük misafirlerimizin bu konuda eğitim videoları izleyebildiği, farkındalıklarının oluştuğu ve dünyanın bu tükenmekte olan kaynaklarını yerine koyma konusunda da onlara kendi düşüncelerimizi aktardığımız ve bu konuda bilinçlendirme sağladığımız bir işletme aslında burası. O yüzden Uludağ Üniversitesi Ziraat Fakültesi ve Veterinerlik Fakülteleriyle bazı işbirliği çalışmalarımız oluyor. Onların tezlerini desteklediğimiz, işte yukarıda e, toplantı salonlarımızda onların bu etkinliklerine yer kapı açtığımız e, bazı işbirliği çalışmalarımız var. Bu konuyu çok önemli bir şey olarak görüyoruz. Çünkü bizim bugün lezzetle tükettiğimiz bu bitkilerin, bu etlerin e, gelecekte de tüketilebilir olması için e, daha bilinçli olmak durumundayız. Şimdi işte elli altmış lira olan bir eti beş altı yüz liraya yiyebiliriz ve o kadar kıt kaynaklar içerisinde çok daha erişilmez bir hale gelebilir. Bunun için bugünden atılması gereken adımlar var. Bu konuda da biz e, söylenmesi gerekeni söyleyen bir işletme olmak istiyoruz.